Ha.
Mehmet abicim hoş geldin. Ozan abi.
Dur.
Ozan abi.
Kolay gelsin.
Her gün böyle karşı. Bana mı? Kime lan? Hani banaydı.
Gel tatlıyı sana.
Kime getirdin abi tatlıyı?
Hepinize hepinize.
He?
Kadroya bak bak kadroya bak.
Bana yarar var herhalde.
Kadroya bak.
Ha? Ne oldu?
Abi çok teşekkür ederim.
Dur, yok dur abi dur. Ne teşekkürü?
Ne?
Olmadı.
Oo.
Olmadı.
Bana mı size mi?
İşte onu diyorum abi, kime yani bu?
Ha kime abi?
Size getirdim.
Size diyor.
Kime kime?
Size
Size diyor abi.
Size derken kime?
getirdim size. Sana. Sana getirdim. Sana getirdim.
Giderim ha.
Sana getirdim. Sana getirdim.
Ama Ozan abi bizim misafirimiz.
He.
Şey ona daha çok atıyor.
Tam sana tamam.
Mehmet abi ne haber?
Tamam.
Nasılsın?
<laughs>
Ne yaptınız?
İyisin abi.
Sağ olasın.
Nasıl abi?
Teşekkür ederiz abi.
Bana tatlı getirmişti.
Abi tatlı mı getirdin?
Bunu bak, bunu kime getirdin abi?
Oo.
Mehmet abi. Kime getirdin abi?
Vay vay vay.
Tamam dur acele etmeyin. Mehmet abi kime getirdin?
Ha. Yok diyor hepsi diyecek.
Hepsini alayım mı?
Ya hepsini de sen ne yaptın?
Ne herkes yiyecek.
He?
Herkes yiyecek.
Bıyığın büyük diye bize şekil mi yapıyorsun?
Herkes yiyecek. Yok adam. Yok adam.
Mehmet abi.
Ya dün bir şeyler yaptık ama sana böyle.
Bak.
Hı.
Söz verdim. Sana söz mü durum
Mehmet abi.
Eyvallah.
Bıyığı büyük diye bize mi yani?
Yok ha iyi insan.
Nasıl? He?
İyi insan, iyi tabii.
İyi mi?
Abi.
Sahtekar diyordun dün karşıdayken.
Yok.
Ya para verdik sen ne diyorsun ya?
Yok.
<laughs>
Abi adamın kralı zaten, o ayrı bir olay da. Sen şöyle böyle diyordun. Beni kesecek diyordun.
Kardeşim böyle bir şey takılıyor ben takılıyor.
Tamam. Seviyor, seviyorum. Vallahi seviyorum.
Sen de öyle ben kardeşim böyle bir şey yok takılıyor.
He?
Şunun güzelliğine bak abi, görüyor musun?
Takılıyor Mehmet.
Ne güzel tatlılar var.
Kimin Mehmet abi mi?
Mehmet abinin tatlı.
Mehmet abi kesene bereket.
Yeter mi?
Yeter tabi, bu fazla bile bize ya.
Senin kan şekerin düşmüş ya.
Gel.
Şuradan iyiyim ya.
Bunun bir tanesini alacağım, tamam mı abi?
Mehmet abi bazen el sallıyorum.
Tek seferde.
Niye bakmıyorsun oradan bize?
Hı.
He? El sallıyorum. Niye bakmıyorsun?
Bakıyorum. Bakıyorum.
He?
Bakıyorum.
Peki
Kızıyorsun ama.
Yok kızmıyorum yok kızmıyorum.
Yedik yedik. Fazlası zarar. Bir lokma yeter.
Bir tane daha. Al bir tane. Bir tane daha.
Kim için?
Al bir tane daha.
Senin için mi?
Benim için al bir tane daha.
Zeki abi senin eşin bulmuşsun.
Bunu böyle alsak böyle dağıtsak olur mu dışarıya?
He.
Şey, ne dağıtacağız mı?
abi zor kazanıyoruz, ne dağıtması ya?
Yok o zaman bana bu o zaman bütün millete dağıtar.
Oho.
Herkese dağıtar.
Olmaz ki abi.
He oğlum oldu da bütün millete dağıtar.
Oğlum mu oldu?
Oğlum oldu he. Bütün millete dağıtar he.
Mehmet abi bir tane daha bana ver.
Bir oğlanı bulamadın zaten.
Mehmet abi bir tane daha bana.
Ya al.
Abi yeter ya.
Bir tane daha. Yok yetmez yetmez.
Yeter yok. Sen ye, sen ye.
Tamam ben yerim.
Tamam sen de ye.
Zeki abiye
Ben yerim.
Tamam ye.
de ver.
Yerim.
Ye hadi.
Yemek yedim ben.
Ben de yemek yedim.
Abi ye.
Sen ye.
Yerim.
Ye.
Yerim.
Ye.
Vallahi yiyeceğim.
Ye.
Vallahi yiyeceğim.
Ye.
Dolar.
Ye.
Biter biter şimdi.
Ye bir tane.
Dolar neden yükseldi dolar?
Biter.
Bak ne diyor Ozan abi.
Dolar neden yükseldi dolar? Allah Allah.
Amerika yaptı ya.
Yükseldi.
Amerika yaptı.
Ben yengene dedim ben. Dolar yükseldi dedim.
Amerika yaptı, Amerika.
Ben yengene dedim.
Tam Amerika yaptı.
Mehmet.
Türk para.
Buradan Amerika'ya seslenmek istiyor musun? Buradan bir Biden'a bir seslen ya.
Ne var?
Biden Amerika.
Sen...
Dur küfür etme. Ay küfür etme.
Hayır, tabii tabii. Adam dinliyor.
Küfür etme. O da bir ülke, o da bir ülke.
İngilizce altyazı
Tamam buyur abi.
Bir daha dur bir daha küfürlü konuşma, o da bir ülke.
koyacağız.
Tamam buyur abi, buyur abi.
Hatta var ya burada gider de küfürlü konuşmayalım.
Tabii.
Kimse küfürlü konuşacağım.
Mehmet abi İngilizce de biliyor mu?
Buyur abi. Abi şu an Biden'a bir
Biliyorum.
Tamam.
konuşma yapacaktı, özür dilerim.
How are you? How are you?
Tamam
How are you?
How are you?
yetiyor bu kadar abi zaten.
Biden hakkında.
İngilizce de bu kadar yeter. Hoş geldiniz.
Şey Biden Biden'a buradan teşekkür ederim.
Ne diye?
Biden dolar neden yükseldi?
İşte ben sana soruyorum, neden yükseldi?
Neden?
Bir dakika. Dolar Türk parası düşüş yaptığı için dolar yükseldi.
Yaptı.
Abi daha nasıl yapacağım bize?
Al al ye al al.
Patlatacak mısın? He?
Korkma fazla al. Miden dağılır.
Vallahi.
Midenden dağılır.
Nasıl olur?
Hüseyin yeri korkun. Dağılır midenden dağılır.
Dağılır mı?
Da midenden yok al al neden korkun? Yok neden korkun neden?
Dağılır mı midemize?
Neden korkun seni?
Nasıl bıyığım?
Bitin gene alırım.
Bıyığım nasıl?
Bıyığını tarafında güzel.
<laughs> Ne?
Gör sen güzel insansın. Güzel insansın.
Vallahi bir tarafımı sana asarım, bir tarafı Ahmet'e asar gezerim ha burada.
Yok takılın takılın yok yok.
Vallahi gezerim burada.
Karı böyle bir şey yok ya.
Vallahi ya gezerim.
Baba tamam da böyle bir şey yok ya.
Nasıl yapacağız ya?
Yok yok ne sinirim. Karı böyle bir şey yok ya.
Hı?
Dur sana bir çay buradan çay ver içe. Su da ver gidiyor.
Hı?
Böyle bir şey yok ya. Ha.
Su ver o zaman. Bunun üstüne su gider.
Ozan abiye de ikram et.
Ben yedim abi, teşekkür ederim.
Zeki abi.
Karı böyle bir şey yok ya.
Karnıyarık.
Peynir, domates, salatalık yedim.
Tamam. Tamam.
Ne yapayım?
Bu sofrada tek seferde mi oldu?
Et temizliyorum he.
Yok, tek seferde hepsi var mıydı sofrada?
He büyük he. Ne yapayım? O herkes evdekiler de yer. Onlar da yer. Baktım ne yapayım?
Senin kadar yiyen yoktur abi.
Ama keşke yemeseydim ha.
Ya her zaman aynı muamele, bırak ya.
Yemeseydim. Rahatsızlık ediyor ha. Mide.
Her zaman aynı muamele.
Midem şişir, midem şişir, midem şişir. Şişir.
Sana zarar işte o da.
Tuvalete çıkıyorum ben, tuvalete çıkıyorum. Tuvalete çıkıyorum.
Tarttın mı hiç?
Dartın ne?
Hani tatlı satardık ya. <laughs> Yo dartıyla kiloya mıydı? Yo.
Dartın. Ne ya? Dartım kardeşim.
Kaç kilo geliyor?
Bir kilo iki.
La olur mu lan? Bir kilo olur mu lan?
Tam fırıldamı. Tam bir fırıldamı değilim yani.
Tam hem de nasıl, hem de nasıl.
Dartım vallahi. Ne yapayım?
Dartması olmaz dayı.
Olmaz kardeşim.
Zarar ederiz çünkü mal sermayeli. Para mı alıyoruz o kadar?
Tam fırıldamı Allah'ıma inanıyorum.
Yo para bağlıyoruz değil mi? Tatlı alırken sen para vermiyor muydun?
Kardeşim vallahi. Ya kardeşim.
Sarı burmaya o birine.
He.
Sarı burma geldi.
Gel de vurma.
<laughs> Allah'ını seversen. İşte zaman öyle geçiyor Mehmet abi, ne yapacağım? İşler nasıldı Mehmet abi sen tatlı sattığında?
İyi.
Ne gülüyorsun abi? Dalga mı geçiyorsun sen benimle?
İyi yok vallahi iyi. Bak iyi.
Sen benimle dalga mı geçiyorsun?
Yok vallahi yok.
Niye gülüyorsun? Niye öyle kendini iki büklüm bu tarafa geç abi?
<laughs> Yok güzel öyle.
Felç geçireceğim. <laughs>
Güzel o.
Sigara içeride içmiyoruz biliyorsun abi.
Abi teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
İçeride içmiyoruz.
Gel.
Ne abi ya, ne yapmaya çalışıyorsun?
Al bak sigara giremem yemek yedin.
Ne hava mı atıyorsun abi?
Yemek yedin yemek karnın insan.
Yo bir tane içeri sonra sarılı sulu Ahmet benim paketimi bitirdi.
He?
Bana mı ikram ediyorsun Mehmet abi?
Başladın gene.
Yo öyle abi.
Gene başladın. Zevkini al zevkine.
Sen diyorsun.
Ama susar mısın? Al zevkine iç. Ama susar mısın? Al.
Yok.
Ama susar mısın?
Ver paket sonra içeyim.
Al.
Teşekkür ederim abi.
Koyacağım.
Vay be.
Daha artık ben yandım, bütün memleket duyar.
Baba yok yok bak.
Bütün memleket duyacak.
Ama bak başladın gene.
Sen yaptın abi. Sen yaptın abi.
Başladın gene. Ama susar mısın?
O Sinan yüzünden ya.
Ama susar mısın?
Sinan.
Yıllar ne yap?
İstanbul'a gitti. Rahat rahat konuşabilirsin.
Ha kardeşim mi?
Söyle.
Sinan yaptı. Ha Sinan yaptı.
Söyle söyle söyle. He. Abi burada Sinan'a, İstanbul'da seni dinliyor.
O söyle. Ha o söyledi.
Kameraya söyle.
Kardeş Sinan sonra bir şey yaptı burada.
Sinan'a söyle Sinan'a.
Dedi ki Mehmet abi böyle yaptı. Sinan sonra ne kadar bir şey ya.
Ayıp bir şey. Olmaz. 50 lirayı parçaladık, hatırladın mı burada?
He. Artık o yaptı. Ha o yaptı.
Tam ne bağırıyorum Mehmet abi?
Gel bir kötü etti burada ya.
Al abi.
Mehmet abi sen beni sevmiyor musun?
Ya al al.
Yok abi yok. Eksik olsun.
Bana hani sigara ikram edecektin?
Bak kardeşim.
Yok.
Yemek yedin yemek.
Yemek yedik.
Karnı.
Kardeşim çelişmiyor.
Dışarıda içeceğiz.
Lan sen bir dakika. İçeri dişini sıkıyor mu ya? Bak ne biliyor musun?
Yok dişim.
Koy ağzına böyle üfle ama dişini sıkma. Böyle üfle bırak.
Ben de dişimle sıkmıyorum.
Bir de fazla içine çekme abi. Zeki abi.
Bak bir dakika bak. Koy ağzına. Böyle dişini sıkıyor musun?
Yok yok.
Yapma işte öyle bak.
Ben dudağımla yapıyorum.
Bak koy ağzına böyle üfle bırak tamam işte. İçine çek bırak.
Bak ben böyle dudağımla tutuyorum.
Tamam tamam tamam.
Isırmıyorum.
Ha ben çaba ısırma işte.
Sen ısırıyor musun? Sen ısırıyor musun?
Sen peki bakarak Mehmet abi içiyorsun sigarayı?
Lan işte. Daha ne bakarım kaldı.
Öyle mi?
Daha ne bakarım kaldı.
Bakmadan.
Kal. Çaya bakarak içiyordum o da bozuldu. Baksana bir de o sevgim de gitti ha.
Ne zevki? Çay zevki.
Bakarak içiyordum gitti o da gitti sevgim.
Şeyin kaydının yüzünden hep. Mehmet abi sana bir şey söyleyeceğim. Gökhan abinin elini öp Barış Mehmet abi.
Yok ya.
Öp elini Barış abi.
Yok ya. Ben onu nereye?
Tabii. Bir hata ettim de bir hata işledim de kurban olayım da elini ayağını öpeyim de.
Git be.
Bunda ne var sanki?
Ya git be. Estağfurullah.
Cemil abi de çağıracağım. Hepsinden özür dile.
Ha tamam ya. Şeytan şeytan. Şeytan pisi. Şeytan oldu.
Nereden buldun sen dayı orayı?
Ne bileyim oğlum. Şşş vallahi.
Ya ailen dört dörtlük. Bak Gökhan abi dört dörtlük.
Ama var ya abla Allah sana duasın. Bak.
Hayır hayır sen Gökhan abinin kıymetini bil.
Ama tamam. Ama bir dakika.
Hayır hayır.
Ama bir dakika. Benim var ya benim karımı duasını.
Ya beni dinle. Getirin.
Yengene barıştım ben.
Tamam. Beni dinle.
Barıştım.
Tamam. Peki.
Barıştım.
Tamam. Barıştın mı?
Güzel güzel artık arası güzel ya, sıkıntı yok.
İyi, iyi. Parayı verdim o zaman. Ha o zaman tamam. Ha iyi iyi. Öyle abi.
Yoksa yok. Yoksa Allah. Demek ki var ya şuraya bak ya.
Napolyon'a buradan seslen. Oğlum senin yüzünden avratlarımız açıldı. Dün bir pezevenk.
He.
Napolyon.
Kardeş yemin ederim ya. Ya Napolyon senin yüzünden var ya şeyimiz bozuldu ya.
Dengemiz bozuldu.
Dengemiz bozuldu vallahi.
Bu parayı nereden abi, para para para.
Artık. Allah için seslen buradan Mehmet abi. Yetkililere seslen. Yeter artık perişan oldu.
Abi bak ben yengemle konuşuyorum ben. Benim hanım değil. Benim hanım değil. Bak dolar
Yükseldi 14 TL oldu Mehmet abi.
işte nasıl?
8 liradan 14 TL'ye çıktı. Buna bir dur demek lazım. Artık bunların neyine ne yapacaksan artık.
Şimdi Ahmet bir dakika bir dakika.
Şimdi şöyle bir durum var.
Dolar daha mı? Dolar önemli değil mi?
Tabii daha değerli oldu.
Mehmet abi artık sen 500 TL,
Yani
Ha bir dakika bir dakika tamam tamam.
500 TL değil 400 TL alacaksın.
şunların bir kıymeti kalmadı artık.
Tamam tamam. Allah bir dakika.
Yani beni de,
Ama bir dakika bir dakika bir dakika. Allah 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 sana
Çok iyi bir insan.
senden de.
Allah razı olsun. Nasıl kıymet kalmadı?
Ya şu
Bir dakika ben nasıl kalmadı?
Bunların artık bir değeri kalmadı.
Yok.
Ben buna böyle kaç kilo şeker olur biliyor musun? Çay, çay.
Şimdilik var. Ama yarın uyandığında bakıyorsun gibi değeri kalmamış.
Nasıl yok ya? Nasıl yok ya?
Şimdilik var. Nereye gidiyor?
Nasıl yok ya?
Şimdilik var var.
Abi bizim Türk parası var ya dolardan daha kıymetli. He? Ha bir dakika. Bir dakika.
Hani az önce daha değerliydi.
Değil. Dolar değil. Türk parası kıymetli.
He.
Ha.
Ben de hangi olursa onu değerli diyorsun.
Dolar ben ne yapayım ya? Abi dolar ben ne yapayım? Bana bakarsa almam ben doları.
Doğru söylüyorsun. Ver şimdi benim paramı.
Almam. Almam. Vermem.
<laughs> Bu cebe giren para
Vermem. Vermem
Öyle mi abi?
bir daha çıkmaz.
Allah Allah.
Ben değersiz diye gösterdim.
Allah senden razı olsun. Allah tutun altın olsun.
Senin de abi.
Allah tutun altın.
Senin de abi sağ ol, eksik olma.
Bak inan var ya, yemin ederim neşem yerine geldi. Vallahi. Vallahi. Bak Allah'ıma var ya. Vallahi benim neşem yerine geldi. Vallahi.
Bir parasını ver de bize sevmek
Oh be.
Ama kardeş, kardeş bir dakika bir şey ben sana ya.
diyor. Köfteci de bilir mi? Parasını ver de bize sevmek. He.
Ben evde çay içtim, sevinmiştim.
Tamam. Tamam.
Su içtim, çayım bozuldu. Niye böyle?
Su ilaç atıyorlar ya abi.
Aa.
Ama bir dakika, ama çay zararlı.
Abi zararlı. Tabii zararlı.
Çok, değil mi çok?
Ama Mehmet abi o zararları görüyorsun. Şişmanlığını görüyorsun. Başının ağrısını görüyorsun. Dişin ağrısını görüyorsun ya. En son bunu gördüğün mü her şey geçiyor ya. O nasıl bir duygu?
Peki Ahmet abi bir dakika. Bir dakika abi. Tamam güzel de.
Ha.
Abi be, ben hayatta yalanı sevmem, dolanı sevmem. Ben çay şeker attığım zaman ben böyle seviniyorum, mutlu oluyorum. Niye böyle?
Abi şeker tabii hormonlu.
Hormonlarım böyle mutlu oluyorum ben. Bir dakika, bir güzelim ben, güzelim ben.
Tüm organ olarak hangisi daha o hangi organın daha çok mutlu oluyor?
Bak güzelim ben. Abi, bak, abi güzelim bak, ben bak, bak güzelim güzelim.
Hangi organın? Ne gülüyorsun abi?
Gözlerim.
Yok ya, göğsün ne alakası var? Şekerle göğsün ne alakası var?
Nere?
Gözün, dilin, dil mesela bir organdır. Tatlı oluyor dilin.
He?
Doğru mu?
Tabii. Ben
Yok senin aklına hep o geliyor. Ya o geliyor ya para geliyor. Başka da bir şey yok.
onu zannettim seni. Ben onu zannettim.
Onun içinden çıkamadın gibi türlü.
Ben onun diyeceğini zannettim ben.
Onun içinden çıkamadın gibi türlü.
Kardeşim, evet vallahi diyorum. Bak Ahmet abi, kardeş Allah aşkına be. Ama de, kardeş, <clears throat> kadınsız hayat olur mu? Bu Allah aşkına. Ha, olmaz.
Kadınsız hayat olmaz. Olmaz.
Peki bir dakika.
Abi kadın olmasa sen nasıl olacaktın?
Peki bir dakika kardeş. Allah kadını neden yarattı? Erkek için değil mi? Erkeği neden yarattı? Kadın için değil mi? Kardeş bunu düşünme.
Bravo.
Niye ben bu kadar beyinsiz miyim?
E o zaman sen niye sorun çıkartıyorsun bunları kendi kendine?
Helal olsun ya. Helal olsun. Çok güzel abi.
Abi doğru.
Tabii.
Çok doğru söylüyor şu an.
Doğru abi kesinlikle.
Doğru. Vallahi doğru. Billahi doğru.
Kardeş doğru tabi.
Kadın erkek içindir. Erkek de kadın içindir.
Abi eşit eşit abi.
Bravo.
Doğru söylüyorsun.
Bravo.
Bir de
Mehmet abi sana bir şey sorabilir miyim?
insan bir de mutlu oluyor ya.
Mehmet abi bir şey sorabilir miyim?
Bravo.
Mutlu oluyor ya.
Tabii tabii.
Bir şey sorabilir miyim?
Tabii.
Kadınlardan neden hiç peygamber olmadı abi?
Şimdi şöyle bir şey bir dakika. Kadınlardan neden peygamber olmadı? Abi kadınların peygamber olmaz ki tövbe estağfurullah.
Ama bir dakika, bir de şöyle bir şey. Gerçekten yani benim kanaatimce var ya, hepsi benim anam bacım.
Tamam, o ayrı bir olay.
Eyvallah.
Ben hayatta var ya,
Eyvallah.
O ayrı bir olay.
hayatta böyle kötü gözle bakmam.
Tabii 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 tabii.
Böyle bir şey olsa tutar elinden çekerim bir şey.
Benim dediğim konu bu değil.
Yere düşse de yerden kaldırırım ben.
Tamam.
İnan var ya, inan var ya, bak, inan var ya, bütün bayanları seviyorum ben.
Öyle abi öyle.
Seviyorum ben.
Öyle abi.
Ama kızdırıyor ama yine seviyorum ben.
Yine kadınlarımız iyidir abi.
Tabii.
Kadınlar olmazsa sen olmazdın Mehmet abi.
Dürüst olalım, ne yaptığımızı bilelim, namuslu olalım, kimseye laf atmayalım.
Bravo.
Hepsi yazık günah. Hepsi benim kızım gibi, anam bacım gibi görüyorum.
Tabii tabii tabii.
Kesinlikle abi.
Ama şöyle bir şey.
Ama cebimizde paramız yoksa hepsinden nefret ederiz.
Bir dakika, bir dakika, ben bir şey bir dakika, bir şey ben sana.
Ha dayı? <laughs>
Kardeş suç bize değil ki, suç bayanlarda. Söyleyeyim mi sana niye?
Niye?
Kardeş açır göstereyim. Bir dakika, kardeş, bir dakika.
Mehmet abi biz seninle başka muhabbet edemeyecek miyiz?
Abi döndü dolaştı nereye geldi
Bir dakika,
Mehmet abi.
yani?
kardeş sizi kapattınız değil ki bu.
Mehmet abi. Seninle başka muhabbet edemeyecek miyiz?
Bayanları kapattı. Bir dakika, bayanları kapattı kardeşim.
Tamam, başka muhabbet edemeyecek miyiz?
Neşen yerine geldi şu an.
Edeceğim. He, başka bir şey bahsedeyim bana ya.
Ha. Neşen de yerine geldi.
Bana böyle pis şeylerden bahsetme.
Yumurtanın kolisi ne kadar şu an? Yumurtanın kolisi ne kadar?
10 lira, 20 lira hemen 20 lira.
Şekerin kilosu ne kadar?
Şekerin kilosu 5 lira. 5 lira toz şeker.
Ne 5 lira ya?
Vallahi.
Yok, daha pahalı.
Evet. Al niye babam bakamamdan aldım ben şimdi sabah aldım ben. Sabah.
Bakalım Mahmut da mecbur olacak birazdan.
Evet sabah 5 lira. Bir kilosu 5 lira toz şeker.
Allah Allah.
Allah'ıma.
Hoş, un olması mı?
Kesme şeker 6 lira. 6 lira kesme şeker. Evet ben aldım. Ha ben aldım.
Neden?
Ben aldım kardeş.
Mehmet abi filozoflar neden filozof oluyor?
Filozoflar neden filozof oluyor? Filozoflar neden filozof oluyor?
Filozof ne demek ki?
Uçak gibi şey uçak. Uçak gibi değil mi?
Doğru, o da ayrı bir uçak abi.
Ha uçak gibi şey.
Onlar da ayrı bir uçak abi.
Doğru, doğru,
Uçak
Ayrı bir uçak.
doğru, doğru, doğru.
<laughs> gibi tabii.
Freud hep uçuyordu.
Tabii ki.
Tabii tabii.
Freud hep uçuyordu.
<laughs>
Doğru, iyi yakaladın abi.
Doğru tabii.
Doğru.
Sen filozof olmak ister miydin Mehmet abi?
Yok var ya. Ozan yemin ederim hatta artık benim gözlerime.
O filozofu niye uçak gibi bir şey biliyor musun?
Ozan
F ile başlıyor füze.
yemin ederim hatta artık var gözlerimi böyle oynatmıyorum bayanlar.
Maşallah.
Yok bitti.
Maşallah. Güzel. Bitti, bitti,
Bitti.
Artık Mehmet
bitti,
Bitti.
abi bitti.
bitti.
Ben bitti abi bak.
Bitti.
Bitti.
Ha?
Bitti kardeş ya bitti.
Bitti dedi mi bitti.
Ya.
Düzgün bak. Düzgün bakarım güler yüzle bakarım.
Bitti.
Öyle bitti kardeş. Yok abi.
Bitti. Mehmet abi Allah'ına kurban senin.
Yok Ozan yok kardeş.
Buradan çok teşekkür edelim. Videoyu bitirelim.
Kardeş.
Allah herkesten razı olsun.
Kardeş düzgün bakarım ama güzel bakarım ben.
Bravo.
Yok abi.
Allah herkesten razı olsun.
Ben gözüm artık bitti.
Bravo.
Ben ne bu be?
Dolar da insin, dolar da insin artık.
5 dakika sürüyor abi. 5 dakika. Dolar da insin artık.
Kardeşim. Şimdi şu bir dakika Ahmet. Kardeş dolar daha mı yüksek?
Tabii ki daha yüksek.
Dolar daha yüksek ama şimdi bilmiyorum ki ya.
Senin bu konularla ilgili hiçbir alakan yok herhalde Mehmet abi. Sen TL'yi bilirsin.
Ha, kardeş.
Dün biri 1 dolar vermiş abi kendisine.
Ben anlamam ki.
O 1 dolar da gitmiş 10 TL'ye satmış. 4 lira zarar etmiş.
Abi ben anlamam hanım. Ahmet be bir şey yap sana be.
Söyle abi.
Diyelim ki farz diyelim çok dolar var ne yapacaksın? Ne yapacaksın?
Mehmet abi zenginliğine zenginlik katacağım.
Abi ama ne yapacaksın ne?
Abi zenginliğine zenginlik katacağım.
Ya Türk parasını mı çevireceğim? Ha bu olur ya.
Yok çevirme abi.
Nasıl?
Dolarda kalsın. Ha biraz zamlanıyor.
Ya öyle olmaz. Öyle de olmaz.
Mehmet abi ancak bakkala ekmek almaya giderken cebinde bozuk para buldun hocam.
Şimdi anlamadın.
He.
Bak. Şimdi dolar sende olsa o dolar öyle mi kalır Türk parası mı böyle?
Tamam.
Bana böyle ben Türk parası mı yapacağım?
Ben dolar yaparım abi.
Nasıl?
Çünkü habire yükseliyor abi. Bunun değeri versene.
O zaman sen, bir dakika ver bir dakika.
Vermez.
O zaman sen altın al.
He.
Altına kalsın.
Para nerede? Para mı var?
Dolar var işte.
Yok, o hayaliydi dayı.
Ya. Ne?
Burada bir teşekkür Ya burada bir teşekkür edelim, kapatalım abi.
Sen vermedin ne ver? Veririm, veririm. Veririm. Veririm.
Buradan teşekkür ederim.
Buradan videoyu izlediğin için Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Like ve beğeni, like beğeni. Sempatini bırak oğlum, bırak hadi.
Olsun olsun, o da olsun, o da olsun.
La sempati.
O da ya olsun, kesenin ne çıkıyor? Sen param veriyorsun.
Dur bir dakika dur. He değil mi? He, sayın he. Like ve beğeni, sempatini, ya sempatini güzellik, güzellik, güzellik katın.
Başka?
Güzellik katın. Deme göre demeyin be.
Ne istiyor başka?
Deme yaparım da demeyin.
Yo, donuna kadar alıyordun eskiden.
Yok geçti bitti o geçti.
<laughs> Dona ihtiyacın kalmadı.
He ayıp oldu ya boş ver.
Tamam, Allah'a ısmarladık.
Yok ayıp olur, ayıp olur.
Bay bay de.
Ahmet bir de bir şey diyeceğim.
Oraya bay bay de. Herkes Allah'a emanet olsun.
Allah'a emanet olsun.
Bizi izlediğiniz için sağ olun.
Buradan baba.
Zaman ayırdığınız için de ayrıca sağ olun.
Yemin
Teşekkür.